3. Sınıf Fen Bilimleri 4. Ünite. Maddeyi niteleyen özellikler. Çevremizde gördüğümüz her şey birer maddedir. Çünkü hepsi bir yer kaplar. Bizlerse tüm varlıkları duyu organlarımızla algılarız. Maddeyi niteleyen özellikleri de bu şekilde fark ederiz. Bunlardan ilki sertlik yumuşaklıktır. Örneğin kaya serttir, havluysa yumuşaktır. İkincisi pürüzlü pürüzsüzdür. Ayna veya cam pürüzsüzdür. Halıysa pürüzlüdür. Üçüncüsü kırılganlık, esnekliktir. Kırılgan maddeler bir kuvvetle karşılaştığında çabuk ve kolayca kırılır. Esnek maddelerse uygulanan kuvvetin etkisiyle şekil değiştirir ve kuvvetin etkisi ortadan kalktığında tekrar eski haline döner. Örneğin cam kırılgan bir maddedir ve kuvvet uygulandığında bir daha eski haline dönemez. Fakat sünger esnek bir maddedir. Süngere kuvvet uygularsak önce sıkışır, kuvvet ortadan kalkınca sünger eski halini alır. Ve son olarak da koku, renk, tat gelir. Örneğin baharatlara baktığımızda her birinin kendine özgü tadı, kokusu ve rengi vardır. Bizler de bunları koklayarak ve tadarak ayırt edebiliriz. Maddeler doğada katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç halde bulunur. Katı maddelerin belirli bir şekli vardır. Müdahale edilmedikçe şekilleri değişmez. Sıkıştırılamazlar. Akıcı değillerdir. Tahta, cam, taş, demir gibi maddeler katı maddelere örnektir. Sıvı maddelerin ise belirli bir şekli yoktur. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Sıvılar da sıkıştırılamazlar. Su, kolonya, kola, kahve, çay, süt, ayran gibi maddeler sıvılara örnek verilebilir. Gaz maddeler de bulundukları kabın şeklini alırlar. Dağılma ve yayılma özelliği vardır ve sıkıştırılabilirler. Gaz maddelerin sıvılar gibi belirli bir şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar.